İnsanın potansiyeli kendisi belirler. Yani ben hakikaten bir şeyi gerçekten istesem ve onun için uzun yıllar boyunca yılmadan çalışsam kimse önünde engel olabilir mi? Olamaz, değil mi? Sonuna kadar gidebilirim, değil mi? Dolayısıyla bir insan bir şeye inanıyorsa onun potansiyeli odur ve onun uğruna çalışıyorsa o işi kazanır. Bak yalanı görüyor musun? Senin yüzüne baka baka, şu anda 100 binlerin yüzüne baka baka bir yalan söyledim. Ama birçok insan bunu dinlerken bunun yalan olduğunun farkında değil. Biz dünyada şu anda sistemde bu yalanı satıyoruz ve insanları inandırıyoruz. Oysa hayatın gerçeği böyle değil. Çok basit bir örnek vereceğim. Bir çocuk her gün uyanıyor, gözlerini açıyor, odasının camını açıyor ve dışarıya bakıyor. Çok güzel bir şehir manzarası. Belki yeşilliklerle dolu bir yer, belki de şehri üstten baktığı bir manzara. Bir diğer çocuk uyanıyor, camını açıyor, apartman boşluğuna bakıyor. Sizce bu iki çocuğun ne olursa olsun potansiyellerini gerçekleştirme olasılığı aynı olabilir mi? Olamaz.
Olamaz.
Bilimsel istatistikler, evet.
Kurduğu hayaller de aynı değil.
Bak bilimsel gerçeklerimiz de, istatistiklerimiz de bu gerçeği yüzümüze vuruyor. Bugüne kadar fırsat eşitliklerinin nasıl işleri zorlaştırdığı, belli sosyoekonomik düzey düşük ailelerden gelen çocukların nasıl zekasının düşük olduğu, tüm bunların verileri elimizde. Ama kimse dikkat ederseniz bunu konuşmuyor. Kimse bize bunu anlatmıyor. Hep bu bir sırmış gibi saklanıyor. Dolayısıyla hocam potansiyeli en çok belirleyen şey ne biliyor musunuz? Olanaklar. Doğduğunuz ailenin olanakları potansiyelin sınırlarını belli bir noktaya kadar çiziyor. Üzücü biliyorum. Duyanların hoşuna giden bir şey değil ama bu bir gerçeğimiz. Elbette istisnalar var. Bunun potansiyeli aşabilenler var. Ama potansiyeli aşmanın yolu bu hikayeye inanıp çalışmak değil. Bu hikayenin doğru olmadığını bilip gerçekten ne istiyorsam onun uğruna başarısız olacağım bile bile çalışmak bence. Biz bugüne kadar bir hayal sattık. Gençlerimize bu yalanı söyledik. Bunun içinden çıkan birkaç istisna örneği de gerçekmiş gibi gençlere yutturduk. Her yerde bunları pompaladık. Ama bugün biliyoruz ki bunlar kocaman bir yalan ve bu yalanın artık yalan olduğunda konuşulması gerekiyor. Dolayısıyla ben bunu düşünüyorum.
Mesela işte Elon Musk, Jeff Bezos ya da Zuckerberg gibi işte sanki onlar çok fakir ailelerin çocuklarıymış da muazzam bir şey başarmışlar gibi satıyorlar.
Ya.
Ama bu da doğru değil.
Değil hocam bakın. Elon Musk'ın babasının zümrüt madeni var. Jeff Bezos ilk işini kurmak için gidiyor ailesine, diyor ki ya anne baba ben bir iş kuracağım. 300 bin dolar trink para veriyorlar ailesi. Fatih hocam kamera arkasında telefonla uğraşıyor. Fatih hocam bankada ne kadarınız var?
Fatih de vardır ya kirli çıkı o.
Eksi 1,5 milyon. Eksi 1,5 mu? <laughs> Eksi 1,5 benim eksi 600'lerde ev kredim var. Şimdi ben Jeff Bezos'un kurduğu hayali kurup hayatımda bunu gerçekleştirebilir miyim? Olasılığım çok çok daha düşük. Ama hikaye bize hiç böyle anlatılmıyor. Bunlar örnek olarak gösteriyor. İşte Bill Gates bunlar öne çıkanlar örnek olarak gösteriyor. Ki ülkemizde de isimler var da burada şimdi onları konuşunca <laughs> yanlış anlaşılabiliyor ama tüm bu isimlerin arka planına baktığınızda hep aynı hikayeyi göreceksiniz hocam. Muazzam olanaklar. İstisnalar var mı? Var ama adı üzerinde hocam. Bunların adı istisna.